Cömertlik yani. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de zaten mümini tarif ederken اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ. O muttakiler ki gaybe inanırlar, namazlarını dosdoğru kılarlar ve bizim onlara verdiklerimizi Allah yolunda infak ederler diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Yani insanoğluna Allah Azze ve Celle ne verdiyse onu Allah yolunda infak edecek. İlim verdiyse ilim, zeka verdiyse zeka, beden kuvveti verdiyse beden kuvveti, mal verdiyse malını Allah yolunda insanoğlu infak edecek. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, ilmi olan ilimden, malı olan maldan sadaka versin buyuruyor. Değil mi? Allah Azze ve Celle başka ayet-i kerimede buyuruyor ki اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O hanginiz daha güzel iş yapacağınızı denemek için ölümü ve hayatı yarattı diyor ayet-i kerimede. 120 bin sahabe Allah Resulü Aleyhisselam'ı veda hutbesinde dinledi. Ama bugün Mekke'de, Medine'de 10 bin tane sahabe yok değil mi? Onlar sadece mal meselesi değil kurbanım. Adamlar dünyanın bir tarafına dağıldılar ki din bize gelsin diye. Hazreti Hatice annemiz zengindi. Uluslararası ticaret yapıyordu. Bütün malını Allah yolunda infak etti. En sonunda yamalı elbiseler içerisinde çadırı andıran bir yerde bir rivayete göre de gıdasızlıktan vefat etti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a Peygamber aleyhisselam ya Ebu Bekir ailene ne bıraktın dediğinde ne diyordu? Allah ve Resulünü bıraktım. Bunu bir seferde demiyor. Rivayetlere göre 21-22 sefer bunu söylüyor yani. Bu adamlar mallarını verdiler. Onun için Peygamber aleyhisselam hani namaz ehli olanlar salat kapısından çağrılacaklar. Cihat ehli olanlar cihat kapısından çağrılacaklar. Oruç ehli olanlar reyhan kapısından çağrılacaklar. Sadaka ehli olanlar sadaka kapısından çağrılacaklar. Böyle anlatırken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ne dedi? Dedi ki ya Resulallah o bütün kapılardan da çağrılacak kimse olacak mı? Allah Resulü aleyhisselam dedi ki evet, ümit ediyorum ki o sensin dedi ya Ebu Bekir. Şimdi böyle bedavadan bu adamlar bu hale gelmedi değil mi? Muhacir evini, servetini, makamını, yurdunu, ailesini bıraktı. Her şeyi terk etti. Medine'ye gitti, hicret etti. Ensar ne yaptı? Ensar evini, servetini, malını, her şeyini muhacirle bölüştü yani. Şimdi biz muhacir kadar fedakar, ensar kadar da cömert olamıyoruz yani. Yani aslında Müslümanın ahirete yönelik bir kaygısının olması lazım ama bizim bütün kaygılar hep dünya üzerine kurulmuş yani. Allah Resulü Aleyhisselam Abdurrahman bin Avf'la Sad bin Ebi Rabi'yi kardeş yaptığında Sad bin Ebi Rabi dedi ki evimin yarısı senin, malımın yarısı senin dedi. Abdurrahman bin Avf ne dedi? Malın da evin de sana mübarek olsun dedi. Sen dedi bana bir tane ip ver, Medine pazarını göster bana. Tarihçiler diyor işte Mekke'nin zengini Medine pazarına fakir olarak yürüyor. Ama Allah orada da verdi ona yani.
Öyle bir duruma geldi ki Peygamber Aleyhisselam ne diyordu? Abdurrahman bin Avf emekleyerek cennete girecek. Yani onun için dünya hayatı bizi aldatır yani. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum envalukum ve la evladukum an zikrillah. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın yani. Eğer o mal, evlat bizi Allah'tan alıkoyuyorsa hiçbir kıymet yok. Bu dünya bir han gibi, ahiret yolcusu bütün hazırlığını burada yapmalı. Yolda tedarik görülmez zira kervan yola çıkmış, ölümle başlayan bir yolculuğun da geri dönüşü yok yani. Şimdi ölüm geldi, hayat bitti işte. Önemli olan Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölümden sonrası için hazırlık yapan adamdır diyor. Aciz kişi ise diyor nefsinin arzu ve isteklerine uyan ve buna rağmen halen Allah'tan iyilik temenni eden adamdır diyor aciz adam. Yani onun için aklımızı kullanmak lazım. Örtülecek bir elbise, açlığınızı giderecek bir yiyecek ve sizi sıcaktan ve soğuktan koruyacak bir evin haricinden her şeyden sorguya çekileceksiniz. Allah Resulü Aleyhisselam. Hazreti Mevlana diyor ki İnsanoğlunun rızkı diyor denizdeki bir testi su yani. O testi suyu kullanacaksın, deniz burada kalacak yani. Muhittin Arabi diyor ki dünya denizdeki su gibidir diyor. İçtikçe susarsın, susadıkça da içersin yani. Dünya hayatı böyle. Dünyaya insanoğlu meyletti işte. Allah muhafaza kaybedenlerden oldu yani. Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman diyor o gün cehennem getirilir ve insanlar yaptıklarını birer birer hatırlar. Bu hatırlamanın diyor ne faydası var? İşte o zaman insanoğlu keşke bu hayatım içinde bir şeyler yapıp gönderseydim diyecek. Yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. O gün Allah'ın azabı gibi hiç kimse azap edemez diyor ayetin devamında yani Allah Azze ve Celle. Eğer dünya hayatına meylettik işte Allah muhafaza bu ayetlerin muhatabı olacağız. Ama dünyayı ahiretin tarlası olarak da kullandıysa adam işte ne mutlu o adama yani. Hasan-ı Basri radıyallahu anh diyor ki bu dünyanın bir günü ahiretin bin gününden hayırlıdır. Çünkü o ahiretin bin gününü kazanmak bu dünyadaki bir güne bağlı. Gelen gün senin misafirindir. Misafir de yolcudur diyor. Senden ayrılırken bir de sana geri dönmeyecek. Ne zaman dönecek işte? Ahirette, mahşerde gelecek işte o misafir. O gün ne gönderdin işte ahirette? Yarın karşına gelecek yani. Hazreti Mevlana diyor ki adam evine gitti, yatağına girdi, yorganını başına çekerken mezara giriyor da üzerine tahtalar kapanıp toprak dökülen bir ölü elinde olsa hayatının muhasebesini yapar gibi gününüzün muhasebesini yapmadan yatmayın diyor. O gün ne mal fayda verecek ne de evlat, ancak insanoğlu salim bir kalple Allah huzuruna gittiyse onun faydasını görecek yani. El-hakümü tekasur hatta zurtumul mekabir. Çoklukla övünmek sizi kabre kadar oyaladı. Ne ile övünürsen övün. Yani dünyalıkla övündüysen hiçbir kıymeti yok. Said-i Nursi Hazretleri diyor ki ahirette sizi kurtaracak bir eseriniz yoksa dünyada bıraktığınız eserlerin hiçbir kıymeti yok yani.
Ebedi bir hayata insanoğlu hazırlanması lazım. Kişi öldüğünde diyor melekler önden ne gönderdi derler Peygamber Aleyhisselam. İnsanlar da geride ne bıraktı derler yani. Önemli olan önden ne gönderdi diyenlerden olmak lazım yani. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki cömert Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın, ateşe, cehenneme uzaktır diyor. Cimri adamsa diyor Allah'a uzak, insanlara uzak, cennete uzak, ateşe ve cehenneme yakındır diyor. Cahil cömert cimri alime nazaran diyor Allah katında daha sevimlidir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Hümeze suresini okuyoruz değil mi? Orada Allah Azze ve Celle arkadan çekiştirip duran kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline, mal toplayıp duran ve o malın kendisini ebedileştireceğini zanneden adamın da vay haline. Bunlar diyor hutameye atılacak. Sen hutamenin ne olduğunu nereden bileceksin diyor değil mi? Ve ma edrake mel hutame. O Allah'ın tutuşturulmuş bir ateşi ki yüreklere işleyecek ve insan diyor iki direğin arasına bağlanacak ve üzeri ateşle doldurulacak diyor Allah Azze ve Celle. Efendimiz Aleyhisselam 7 sınıf insandan bahsediyor. Allahu Teala kendi rahmetinden başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah'ın gölgesi altında gölgelenecek 7 sınıftan bir tanesi ne? Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyen kişi yani. Zeynel Abidin ne zaman vefat ettiğinde geceleyin kapılara bırakılan torbalar kesilince anladılar ki o torbaları Zeynel Abidin bırakıyormuş kapılara. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size çirkinliği ve hayasızlığı emreder. Allah ise size kendi katında mağfiret ve bol nimet veriyor. Şüphesiz Allah'ın lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir diyor Bakara suresi 268. ayette. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki insan öldüğünde amelleri kesilir. Bu üç kişi müstesna. Birisi sadaka-i cariye bırakan, ikincisi hayırlı bir evlat, üçüncüsü de kendisinden faydalanılan bir ilim bıraktıysa o adamın kabirde de ameli devam etmeye başlayacak yani. Kim bir çığır açarsa onunla amel edenlerin ecri kadar ecir alır değil mi? Femen ya'mel miskale zerretin hayren yara. Kim de bir şerre yol açarsa diyor onun günahı kadar o kişiye günah yüklenir. Ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. İman ile cimrilik bir kulun kalbinde asla bir arada bulunmaz diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani. Bir gün Peygamber Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de otururken bir kişi geliyor. Aç olduğunu ve birisinin kendisini misafir etmesini istiyor. Peygamber Aleyhisselam evine haber gönderiyor ama evinde onu ağırlayacak bir yiyeceği yok. Diyor ki bu kardeşinizi misafir etmek isteyen biri var mı? Bir sahabe efendimiz onu alıyor evine götürüyor. Ama evinde çocukların yiyeceği yemekten başka hiçbir şey yok. Hanımı diyor ki evde sadece çocuklara vereceğimiz bir yemek var diyor. Başka bir şey yok diyor. O sahabe efendimiz diyor ki sen yemeği getir. O bir kişilik yemeği. Karşısına bana da tabak koy. Ama lambayla oynuyormuş gibi yap, lambayı söndür diyor.
O da karanlıkta onunla beraber yiyormuş gibi yapıyor ta ki o doyana kadar. Ayet-i kerime iniyor. Onlar kendi canları çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Bu çetin ve belalı bir günde Rabbimizden, onun azabına uğramaktan korkarız derler. İşte bu yüzden Allah onlara o günün fenalığından esirger, yüzlerine parlaklık, gönüllerine de sevinç verir diyor ayet-i kerime. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki dul ve kimsesizlere yardım eden, Allah yolunda cihat eden, gündüzleri oruç tutan ve devamlı namaz kılan gibidir diyor Efendimiz Aleyhisselam yani. Hazreti Peygamber Aleyhisselam bir gün Cebrail Aleyhisselam'la otururken Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, diyor ki Cebrail diyor sen diyor insan olsaydın hangi amelleri işlerdin? Hazreti Cebrail Aleyhisselam diyor ki ben insan olsaydım birincisi diyor insanların ihtiyaçları için koşuştururdum. İkincisi su işlerinde koşardım diyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam yani. Peygamber Aleyhisselam diyor ki cömertlik dalları dünyaya uzatılan kökü cennette olan bir ağaçtır. Kim o dallardan birisine tutunursa o onu cennete götürür. Cimrilik de diyor kökü cehennemde olan dalları dünyaya sarkıtılmış cehennemde olan bir ağaçtır. Kim de o dallardan birine tutunursa o onu cehenneme götürür diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve en leyse lil insane illa ma sa'dem, insanın mesaisinin karşılığı kadar vardır. Ve ekimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet görebilirsiniz diyor Allah Azze ve Celle. Cennet ehli diyor cehennemdekilere soracak değil mi? Biz bunu genellikle hep böyle namaz mevzuunda duyuyoruz. Sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir? Onlar da diyecek ki biz namaz kılanlardan değildik, yoksulu da doyurmazdık derler yani. Yarım hurma ile bile olsa diyor Peygamber Aleyhisselam canınızı cehennemden kurtarın diyor. Yani birisi geliyor diyor ki ya Resulallah ben cennete gitmek istiyorum, bana bir yol. Peygamber Aleyhisselam diyor ki biz cihada gidiyoruz, bizimle beraber cihada gel. O kişi diyor ki ya Resulallah diyor ben diyor korkak bir adamım, bu benim işim değil diyor. Şimdi gelirim yarı yolda ölürüm diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki malın var mı? Ya Resulallah diyor mal var ama diyor bende biraz da cimrilik var diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki cihat yok, infak yok, bedava cennet de yok yani. Cenneti eğer istiyorsak işte biraz burada fedakar olmak lazım. Herkes kıyamet günü insanların arasında hüküm verilinceye kadar sadakasının gölgesi altında gölgelenecek diyor Peygamber Aleyhisselam yani. Bir gün birisi geliyor Peygamber Aleyhisselam'a ya Resulallah diyor beni giyindir diyor.
Allah Resulü Aleyhisselam sükût ediyor. Bir daha diyor ya Resulallah beni giyindir. Peygamber Aleyhisselam yine sükût ediyor. Üçüncü kere deyince diyor Peygamber Aleyhisselam diyor ki vallahi diyor sana fazladan verecek bir gömleğim yok diyor. Sonra dönüyor kişiye diyor ki senin mahallende, çevrende, akrabalarında senin bu durumundan haberdarlar mı? Evet diyor ya Resulallah. Onların diyor fazladan iki tane gömleği yok mu? Var diyor ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki Allah seninle onları aynı cennette buluşturmasın diyor. Bir gün Ayşe annemiz bir sohbet meclisinde otururken bir kız çocuğu geliyor. Kolunu sakladığını fark edince annemiz soruyor. Diyor ki benim annemle diyor babam vefat etti. Babam cömert, annem de diyor cimriydi. Annem diyor ömrü boyunca bir iç yağı bir de eski bir elbise tasadduk etmişti. Peygamber Aleyhisselam diyor ki eski bir elbise tasadduk eden bir adam, o elbiseyi giyen adam giydiği müddetçe tasadduk eden adam ister ölü olsun ister diri olsun Allah'ın himayesi altındadır. Ben diyor ikisini de rüyamda gördüm. Babamı bir çeşme başında su içiyor ve gelenlere de su dağıtırken gördüm. Annem de o eski elbiseyle avret yerini örtmeye çalışıyor. İç yağını da yalıyor, su su diye bağırıyor. Üzerine ateş geldiği zaman diyor o elbiseyle de ateşi kendinden savmaya çalışıyor. Yani dünyada Allah için infak etmiş, Allah da orada azabı üzerinden savsın diye ona tekrar vermiş. Diyor ben annemin o halini görünce koştum babamın yanından diyor bir tas su kaptım. Babam dedi ki kızım annenin o suda nasibi yok dese de diyor ben dinlemedim. Anneme diyor suyu verdim ve bir ses işittim. Dediler ki bu kadına suyu verenin eli kurusun. Sabah kalktım diyor elimi bu halde gördüm. Peygamber Aleyhisselam dua edecek, tabi eli iyileşecek yani. İnsanoğlu ahiretteki hayatının şekillenmesini istiyorsa işte buradaki çizgisine bakması lazım. Yani. Hazreti Osman cennetle müjdelenmişti. Tebük seferinde öyle bir infak yaptı ki 300 tane deve üzerindeki teçhizatı ayrıyeten işte evdeki bugünün işte rivayetlere göre 1000 dinarı mı dersin neyi dersen o parayı da infak etti. Peygamber Aleyhisselam ne dedi onun için? Ya Osman dedi sen öyle bir amel işledin ki dedi sana hiçbir şey zarar vermeyecek. Peygamber Aleyhisselam vefat etti. Hicretin 12. yılı Hazreti Ebu Bekir halife bir kervanı geliyor. Bir deve kervanı. Kıtlık var. Tüccarlar 10 liraya aldığını 17 lira verdiler ama dedi ki yine sizden daha fazla veren var. Gittiler dediler ki ya Ebu Bekir dediler Osman kara borsacılık yapıyor. Hazreti Ebu Bekir Osman böyle bir şey yapmaz dedi. Hazreti Ömer'i yanına aldı. Sebebini bir öğrenelim dedi. Gittiler dediler ki Osman senin burada 10 liraya aldığın mala 17 liradan daha fazla verecek tüccar yok. Sen malı kime sattın? Hazreti Osman dedi ki 1'e 700 veren Allah'a sattım dedi. Yani.
Gelen bütün malını Allah yolunda tekrar infak etti, değil mi? İnna Allaha iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Değil mi? Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben cennet karşılığında müminlerin canlarını ve mallarını satın almışım işte. Eğer malımı ve canını verebiliyorsa, yani ben ve benim dediklerini insanoğlu verebiliyorsa karşılığında da cenneti alacak yani. Kutsi hadiste ey Ademoğlu infak et ki sana da infak edilsin diyor Allah Azze ve Celle yani. Kim bir kardeşin ihtiyacını görmek için yürürse diyor Allah Resulü Aleyhisselam, Allahu Teala 75 bin melek ile onu gölgelendirir ve bu melekler ona dua ederler diyor. O iş bitinceye kadar diyor ilahi rahmet deryası içinde olur. Kardeşinin işini görüp bitirdiğinde ise diyor kendisine bir hac, bir ümre sevabı yazılır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir gün Mescid-i Nebevi'de itikafta olan Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'ın yanına bir sahabeden birisi geliyor. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh da onun kederli olduğunu görünce seni kederli ve mahzun gördüm sorunca o sahabe efendimiz diyor ki ey Allah'ın Resulü'nün amcasının oğlu, falan şahsın benim üzerimde hakkı var. Ben borcumu ödeyemiyorum. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh diyor ki ben senin için onunla görüşeyim mi diyor. İyi olur deyince diyor ki ayakkabısını giydi Mescid-i Nebevi'den dışarı çıkınca o sahabe efendimiz dedi ki ey İbni Abbas dedi, sen itikafta olduğunu unuttuğun için mi mescitten çıktın? Hayır dedi, ben Resulullah Aleyhisselam'dan işittim ki kim din kardeşinin ihtiyacını karşılamak için gayret ederse ve o işi görürse diyor bu kendisi için 10 yıl itikaftan kalmaktan daha hayırlıdır. Halbuki bir kişi Allah rızası için bir gün itikaf yapsa Cenab-ı Hak o kimseyle cehennem arasında diyor 3 tane hendek koyar. Hendeklerin arası diyor doğu ile batı kadar uzaktır diyor. Kim bir müminin dünya sıkıntısından birisini giderirse Allah Azze ve Celle de onun kıyamet günü sıkıntısından birisini giderir. Kim bir fakire kolaylık gösterirse Allah da ona dünyada ve ahirette kolaylık gösterir. Bir kul din kardeşinin yardımında bulunduğu sürece Allah da onun yardımında bulunur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Cennet dört kişiye açıktır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Birincisi Kur'an okuyana, ikincisi Ramazan orucu tutanlara, üç dillerini koruyanlara, dört fakir ve muhtaçların hakkını gözetenlere diyor cennet açıktır diyor Efendimiz Aleyhisselam yani. Sahabe efendilerimiz zamanında bir koyun kesilecek, ihtiyaçlı olan bir tanesine o koyun kellesi verilecek. O koyun kellesini alan sahabe efendimiz filan kişi benden daha ihtiyaç sahibidir diye ona gönderecek. O filan kişi benden daha ihtiyaç sahibidir ona gönderecek. Diyor ki o kelle 7 tane evi dolaşacak ve tekrar ilk verilen eve geri gelecek. İşte. Sahabe efendilerimiz Böyle cömertlerdi ve bu ayet diyor nazil oldu. Allah Azze ve Celle kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ değil mi? Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcarlar yani. Peygamber Aleyhisselam bir gün buyuruyor, diyor ki bir dirhem 100.000 dirhemi geçti diyor. Sahabe-i kiram buyuruyor ki ey Allah'ın Resulü bu nasıl olur yani bir dirhem 100.000 dirhemi nasıl geçti? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki adamın birinin çok malı vardı ve bu malının içerisinde 100.000 dirhem Allah yolunda infak etti. Bir kişinin de diyor iki tane dirhemi vardı. Bu adam bir dirhemini Allah yolunda infak etti. İşte diyor bu bir dirhem o 100.000 dirhemi geçti yani. Şimdi böyle İslamiyet'te adamın malı mülkü çok 100 lira veriyor. Öbür taraftaki ihtiyaç sahibi de 100 lira veriyor. İşte bunlar sevapta eşit değil işte. Öbür taraftaki kişiye eğer eşdeğer olmak istiyorsan onun fedakarlığı kadar insanoğlu fedakarlık yaparsa ancak elde edilir yani. Sadakanın en faziletlisi insanın eli darda, karnı aç, kendisi muhtaç iken başkalarına verdiği sadakadır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir gün babaları vefat eden kişiler geliyor Peygamber Aleyhisselam'a diyorlar ki ya Resulallah babamız vefat etti. 6 sandık hurma bıraktı. Biz bu 6 sandık hurmayı dağıtmak istiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam dağıtın diyor. 6 sandık hurmayı dağıtıyorlar. Bir avuç hurma getiriyorlar. Peygamber Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulallah biz 6 sandık hurmayı dağıttık. Bu bir avuç hurma kaldı. Peygamber Aleyhisselam o hurmaları eline alıyor. Diyor ki eğer babanız sağlığında bu 6 tane hurmayı Allah yolunda infak etseydi, sizin onun için infak ettiğiniz 6 sandık hurmadansa işte bu 6 tane hurma Allah katında daha kıymetli. Kişinin hayatında ve sıhhat halinde verdiği bir dirhem sadaka öldükten sonra kendisi için verilen 100 dirhem sadakadan daha hayırlıdır diyor Peygamber Aleyhisselam. İnsanoğlu kendi eliyle verecek yani. Kendi eliyle verdiği Allah katında daha kıymetlidir yani. Sevdiğiniz şeylerden Allah yoluna harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz diyor ayet-i kerimede. Her ne harcarsanız Allah onu bilir diyor Âl-i İmrân suresi 92. ayetinde Allah Azze ve Celle yani. Yani evine en iyi eşyayı alırken hesap yapmayan, bir futbol maçına hesapsızca para harcayan, lüks bir restoranda yediği yemeğin bedeli kadar Allah yolunda infak edemeyen bir adam, eğer geri dönüp bakıp Allah'ın dinine verdiği değer kadar Allah Azze ve Celle bize değer verse, işte o zaman hiçbir değerimiz, kıymetimiz Allah katında kalmaz. Peygamber Aleyhisselam diyor ki, Dünya mel'unun ve mel'unun ma fiha. Dünya mel'undur.
İçindekiler de melundur. Ancak zikir ve zikir ehli harici dünya ve dünyanın içindekiler melundur diyor. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki dünya atlasla örtülmüş bir çöplüktür. Çöplüğün taliplileri köpeklerdir diyor. Hazreti Mevlana onun için diyor ya, budala avcı diyor daldaki kuşa değil de gölgesine nişan aldı. Daldaki kuş da diyor bu işe şaştı yani. İnsanoğlunun hedefi ne olacak? Hedef eğer ahiret olursa insanoğlu kazanacak yani. Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir koyun sürüsünün içerisine salıverilmiş iki tane aç kurdun o sürüye verdiği zarar mal ve mevki düşkünü bir adamın dinine verdiği zarardan daha büyük değildir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir adam diyor yaşlandığı zaman diyor onda iki şey gençleşir diyor. Birincisi mala olan hırsı, ikincisi de uzun yaşamaya olan hırsı diyor gençleşir. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki kaygıları kursakları olacak, şerefleri malları olacak, kıbleleri kadınları olacak, dinleri altın ve gümüşleri olacak. Bunlar halkın en şerlileridir ve Allah'ın yanında da bunların nasibi yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Yani demek ki cennette bu tür adamların bir karış toprağı olmayacak yani. Dünya hayatını iyi değerlendirmek lazım. Eğer ahiretin zengini olmak istiyorsak burada Allah yolunda infak etmek lazım. Mallarını gece ve gündüz gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar var ya, onlar Rableri katında mükafatları vardır. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır diyor Allah Azze ve Celle Bakara Suresi 274'te. Sahabe efendilerimiz soruyorlar, ey Allah'ın Resulü, siz bu dünyadan ayrıldığınızda bizim için yeryüzünün altı mı yoksa üstü mü hayırlıdır sorusuna Peygamber Aleyhisselam buyurdu, dedi ki idarecileriniz hayırlı, zenginleriniz cömert, işleriniz de istişare üzere olursa dedi, toprağın üstü toprağın altında sizin için daha hayırlıdır. İdarecileriniz şerli, zenginleriniz cimri, işleriniz de kadınlara teslim edildiği zaman sizin için toprağın altı toprağın üstünden daha hayırlıdır dedi Efendimiz Aleyhisselam. İnsanoğlu malım malım der durur diyor Peygamber Aleyhisselam. Halbuki onun yiyip tükettiği, giyip eksilttiği ve Allah yolunda harcadığından başka malı yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselam.